Hepinize merhabalar. Evet, hatırlarsınız iki video öncekinde dedim ki kardeşimle oynayacağım Süper Bear. Bu şu an B arkadaşlar. C'yi tabii ki de size sakladık. C'yi dedim araştıracağız epey. C hala duruyor. E bu da kardeşim. Min hesabı. Bakın kostümsüz. Git kendine bir kostüm al lan.
Param yok lan.
Nasıl, yeni hesap mı bu?
Evet, pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Eski hesabımda zaten oyunu ilk iki bin parayla bitirdim lan.
Aferin sana. Benim de B kayıta bak be, iyiymiş.
Yeni geldim çünkü hileleri yapmak için yükledim oyunu.
Aferin demedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir hile göstereceğim abimle.
Arkadaş
Bakın benim girdiğim yere şimdi abim de girecek.
ben giremiyorum aga. Bu başka girdi.
Kanka ben bir eve girmişim var ya. Uf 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 kral. Oradan bak yapıyoruz arkadaşlar.
Neredesin oğlum?
Çıktım abi.
Dur ben buradan da git. Allah olmadı ya. Biliyor musun, olmadı. Neredesin lan?
Abi sende köstebek yerleri açıktı değil mi?
Arkadaşlar işte sözüm sözdür. Hı, açık açık gideriz.
Oralara gideriz değil mi?
C'de gitmemiz lazım aslında.
Niyeymiş?
Hatta C'de gitmeyelim şimdi gidelim.
Tamamdır.
Burada. Şimdi bu videoda gideceğiz.
Lan ne vuruyorsun lan? Ne güzel.
Sen vuruyorsun oğlum. Gel maça adamsa.
Tamam lan.
Hadi gel gel. Hadi hadi.
Dur lan, vurma artist.
Hadi hadi hadi.
Artist sen kimsin lan oğlum?
Hadi bende V R gözlüğü var aga, ben saymam. Dur ben şu altın topu hemen.
Hmm, Eroli'nin dağıttığı V R gözlüğünü yakalayamamış diye üzülüyor.
İyi ben yakalayamamışım evet. Neredesin oğlum? Aa cebimde olan odur, cebimde oğlum. Nereye gittin ha, buraya gittin.
Büyük top, ortanca.
Ya oğlum hiçbir bok yapma sen. Lan ben altın top yaptım.
Ya sıkıntı yok işte, daha güzel böyle büyük top.
Tamam gel teke tek. Dur dur forma seçiyoruz.
Hop.
Sen vurdun değil mi?
Nasıl?
Eşek. Gol olmadı kesin. Bakayım. Eşek bir sıfır başlıyor. Gel lan, geldim şimdi gel. Adamsın şimdi gel.
Onun top gelmiyor.
Top nerede? Benim kalem.
La sadece en küçük top geliyor. Ortanca ve büyük top niye gelmiyor?
Çünkü sen bensiz oynadın herhalde ondan.
Bir yere git.
Bilmem.
Rek.
Bu ne lan?
Arkadaşlar ben şimdi size bak yapacağım. O öyle boş boş dursun.
Ya ne bak oğlum.
Ya bak yapacağım.
Ya futbola gelme gelemiyorsun değil mi?
Ya bak Başkroms'a gitmek istiyorum.
Futbola gelemiyorsun değil mi?
Geleceğim oğlum, geleceğim. Başkroms'a gideyim mi?
Tam gel başka.
Başkroms'ta saklambaç oynayalım, sonra oradaki futbol sahasında.
Yo yo.
Ya senin yüzünden de beni köründe doğdum.
Lan abine. Sen gel. Abi ben geldim. Lan.
Şerefsize bak ya.
Lan.
Beni köründe doğurduk diyor ya.
Sinirlendirme. Sus. <laughs> Ama ben senden geldim bile.
Ne söylüyorsun?
Ruhum ya. Gel gel futbola, nerede lan? Burada futbol sahası olması lazım.
Arkadayım.
Biliyorum arkamda olduğunu. Aa, oradasın, dibimdesin.
Dibinde falan değilim.
Neredesin lan? Dibimdesin.
O kutu güzel karakter. Lazım olur.
Neredesin lan?
Benim adım yok olur.
Aa. Abi ben buraya nasıl gireceğim acaba?
Şu göten arkana bak.
Buraya bir de bir şekilde gireceğiz.
Şu göten.
Ne diyorsun? Hadi gel, futbol nerede? Seni bir yeneyim. Seni bir ağlatayım gel.
Oğlum ne oluyor?
Gel seni bir ağlatalım ya. Hatta diğer ayı nerede? Diğer ayı. Onunla bir maç atalım, kim kim yiyor. Hadi. Nerede lan?
Kim kimi görüyor orası?
Tamam gel. Gidelim.
Gel.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi Walmart'a gideceğiz. Abi kış yerine gel.
Nereye? Abi gitmem ya.
Ya abi lütfen.
Tam C'de arkadaşlar, orayı araştırırız.
Ya abi.
C'de. Tamam oğlum.
Babaya söylerim ha.
İslam.
Evet arkadaşlar kış yerinde ne buldum?
Ne buldun? Onu ben de buldum.
Gir gir gir.
Kış yeri değil, kar vadisi. Ama biz ben kış yeri gidiyoruz. Oy ver hemen bize.
Hatta.
Gittik.
Evet arkadaşlar şimdi Walmart'a gideceğiz.
Mama oğlum, doğru düzgün konuş arkadaşlar.
Oğlum o köstebek yeri işte Walmart.
İsmini doğru düzgün söyle, hadi gidelim.
Walmart.
Aga ben bu ayı da çıldırmış benim gibi.
Ya kanka bende kapalı.
Ben de açık.
O zaman sen git, sen oraya gitme onayı ver. Ben de senin isteğini kabul edeyim, birlikte girelim.
Ben de açık değil ki. <laughs>
Bende de kapalı. Gel o zaman sen diğer hesabına gir.
Benim de
Bu video iptal mı acaba?
yok ya.
Hadi çıkalım.
Mı acaba? Uy.
Yo yo ben girerim aga.
Ya abi hayır.
Hiçbir flama olmuyor şu an.
Hadi.
Aga niye nasıl ya? Çöldekine gidelim.
Hayır, sen bu hesabını bitirmemiş olabilirsin.
Bitirdim oğlum, git bak sen.
Öncekine girelim.
O zaman gel bitirelim bunu.
Ne?
Aa, arı kovana girilmiyor değil mi?
He doğru gel buraya. He doğru lan. Ne yapalım mecburuz.
Abi bir dakika ya. Dur gel lan. Aha aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne yapalım oğlum?
Tek tek kavga. Şaka. on beş dakika.
Ya oğlum. Söz de dedim varsa gidelim ya.
Oğlum orası açılmıyormuş.
Ha. Açılıyor.
Ben mi dedim açılmasın lan?
Ha, ne önümden gidiyorsun ha?
Yani değil mi arkadaşlar?
Oğlum bak eskiden şişman şişman kostümün vardı. Sen hiçbir kapıya sığamıyordun. Benimki vardı diye ben her kapıya giriyordum.
Keşke onları çekebilseydik lan. Onlar çok komik olurdu da. İşte o zaman ekran kaydedici gitmişti.
Ananı.
Allah'tan yenisini bulduk. Lan düşme. Aferin sana. İyi tutundun.
Allah. Sen oraya git.
Bu kral tacı sana hiç yakışmadı.
Sana o. Sen giymişsin.
Şey, karakterime bayar gözü yakıştı da. Sanki yanına şey yakışmadı. Allah aferin sana.
Çok saçma olmuş.
Seninki daha saçma.
İkinci eve geçtin mi lan?
Seninki sade. Ya geçtim bile. İkinci eve. Hoppala.
La oğlum ben daha en başa düştüm ya.
Buradan zor giderim işte, ben burayı yapamam. Hadi. Hadi Allah seni. Aferin yine pazar. Arkadaşlar biz buraya pazar diyoruz. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Hoppa tutundum. Hoppa. <clears throat> Dur aferin sana. Hadi çok iyi oynuyoruz. Hadi. Adam. Hayır düşme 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 düşme.
Çıkamıyorum.
Düşme düşme düşme. Düşme Allah seversen. Buradan araya yerine gidemeyiz.
Allah.
Ses konuş.
Sus.
Sus lan.
Sus lan terbiyesiz.
Susun terbiyesiz.
Sensin lan.
Sus.
Evet.
Sus.
Evet. Evet.
Neziri. Hadi.
Yine yere düştüm.
Oh. Oh.
Lan çocuk futbol sahasına geldi ben de.
Oh elma ben nerede kaldım ama. Aferin. Lan tren Allah sen. Bago. Kaldık tane kalmadık.
Allah'ım inşallah düş.
<laughs> Tövbe estağfurullah, inşallah düşmem. Ve giderim. Allah belanı ver.
<laughs> Ne haber kanki?
<laughs> Dua kabul oldu.
Benim duam her zaman kabul olur. Çünkü ben bir çocuğum.
Tabi tabi. Ben çocuğum, ben hayvan mıyım?
Ama sen biraz benden bir yaş büyüksün ya.
Halil gelme Halil. Oh ben de çıktım. Ben buradan sonrasını öyle kolay yapıyorum ki. Tabii sen bana vurup itmezsen.
Gitmezsen.
Oğlum bak beni itersen ben de intikam alırım.
Tabi tabi.
Allah.
Buraya bir çıkalım biz.
Ay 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 en başa dönüyordum.
Hoppala. Hay. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Hadi. Ne oluyor lan?
<gasps> En başa düşüyordum.
Biraz delirdi bu ya.
En başa, en başa düşüyordum.
Biraz damla çeksek ya.
Yine en başa düşüyordum.
Bilmiyorum ki.
En başa düşecektim.
Bu ne lan?
En başa düşüyordum.
Başlarım bu ne? Arada bir geliyor, ikide bir. Bu arada bir ne, ikide bir geliyor.
Oh girdim.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Hadi.